Ee, Kadınlar Halk Fırkası. Çok enteresan. Ben bunu bilmiyordum mesela. Anka Kuşu'nda öğrendim.
Evet.
Ee, eğer mümkün olabilseymiş, e, C H P'den bile önce Cumhuriyet'in ilk parti, siyasi partisi Kadın Halk Fırkası olacakmış, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Anlatsanıza biraz onu.
Yani şimdi şöyle, e, tabii biz her zaman hayata baktığımızda elbette Mustafa Kemal Atatürk gibi, yani dünya tarihinde görülmemiş bir lidere sahip olduğumuz için çok mutluyuz ve her şeyi onun üzerine bina ediyoruz. Ama aslında bir bu kadro hareketi. Yani bu, bu çağdaş yaşam biçimine inanmış bir kadro var. Yani Mustafa Kemal'in etrafında vesaire ve bu kadrolar içinde aslında e, görünmeyen e, liderler kadınlar. Bu yüzden Mustafa Kemal'in aslında e, devrimlerinin, Cumhuriyet devrimlerinin farklı partilere gönül vermiş olsalar bile bugün de dahil e, çağdaş yaşam biçimini en çok kadınların içselleştirmiş olması, e, çağdaş yaşam biçimine yapılan müdahalelere en çok kadınların tepki e, göstermesinin sebebi de aslında bu. Çünkü Cumhuriyet aslında e, kadını özgürleştiren, kadını birey haline getiren bir e, vizyon. E, o dönemin kadınları da bunu çok iyi algılamışlar ve çok iyi yakalamışlar. Zaten bunu şuradan da görüyoruz. İşte Cumhuriyet öncesinde insandan bile sayılmayan, nüfus sayımında sayılmayan e, kadın, işte Cumhuriyet henüz ilan edilir edilmez neredeyse siyasi parti kurmak isteyen, toplumda e, meslek kollarına e, dağılan ve bir anda erkeği geçebilen bir e, hale gelmiş. Fırsat eşitliği, kadınlara tanınan fırsat eşitliğinin kadınlar bin dokuz yüz yirmi üç itibariyle farkında. Bugün bile hala bazı kadınların bunun farkında olmaması çok hazin gerçekten.
Orada şimdi o parti kurulamıyor değil mi? Kadınlar Halk Fırkası mümkün olmuyor.
Evet, o gün itibariyle kadınlara seçme ve seçilme hakkı e, olmadığı için, çünkü neticede e, altı yüz sene e, padişahın kulu olarak yaşamış bir topluma e, demokrasiyi anlatmak da herhalde biraz zaman alacaktır <laughs> mutlaka. O yüzden orada aşama aşama gidiyorlar. Yani işte önce belediye seçimlerinde seçme seçilme hakkı vesaire, daha sonra milletvekili seçimi. Yani bin dokuz yüz otuz dört itibariyle aslında e, kadınlar da parti kurabilir e, aşamadalar. Ama o gün itibariyle zaten kendileri artık milletvekili olarak mecliste temsil edildikleri için partileşme ihtiyacı hissetmemişler.
Ama çok enteresan bir şey var. O parti kurulamıyor ama Cumhuriyet'ten on yıl sonra Türk Kadınlar Birliği Dünya Feminizm Kongresi'ne ev sahipliği yapıyor.
Evet, İstanbul'da.
İnanılmaz bir şey bu.
<laughs> İnanılmaz bir şey ve ben işte o kitapta yazmaya gayret ettim ama elimde olsa onun belgeselini çekebilmek isterim. Çünkü öyle fotoğraflar var, öyle görüntüler var ki insan gerçek inanılmaz. Yani mesela o Dünya Feminizm Kongresi'ni İstanbul'da topluyorsun ve kadınların arkasında, konuşma kürsüsünün arkasında adalet yazıyor abi.
Ciddi misiniz? Çok güzel.
Evet, yani Justice yazıyor İngilizce yani ve o toplantıya katılan, ev sahipliği yapan kadınların e, <laughs> tamamı İngilizce ve Fransızca e, ağırlıyorlar. Konuşmalar zaten e, evrensel bir şey olduğu için e, içinde Avustralya'dan gelen temsilci de var, Afrika temsilcileri, Mısır temsilcileri var, Amerikalılar, Avrupalılar vesaire. Dolayısıyla ortak dil olarak e, Feminizm Kongresi'nde İngilizce ve Fransızca e, kullanılıyor. E, o gün ev sahipliği yapan kadınlarımız çoğu zaten milletvekili olanlar ve o Kadınlar Birliği'nin e, temsilcileri böyle bir şeye ev sahipliği yapıp organize edebiliyorlar.
on yaşında daha Cumhuriyet.
Henüz Cumhuriyet on yaşında. Akıl almaz bir şey ve aslında Dünya Feminizm Kongresi'nin de bir anlamda Türkiye'de toplanmasının sebebi e, Türkiye Cumhuriyeti'ne bir anlamda teşekkür. E, çünkü bunu dünyanın her yerinde yapabilirler ama İstanbul'da toplanmasının temel sebebi e, Cumhuriyet'e olan bir teşekkür ve hatta o dönem e, e, Yunan basınında, Avrupa basınında e, yer alan manşetleri e, insan gördüğünde gerçekten e, bugün itibariyle bazen diyoruz ki yüz yıl tarih ilerlemiş ama herhalde yüz yıl geriye savrulmuşuz.